7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yine yurt dışı bir paket açılışı. Temu'dan ürünlerimizi aldık. Onu gibi aldık. Yaklaşık 6 gün içerisinde de geldi. Şimdi Temu'da neler var ya da yurt dışında ne gibi durumlar var? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Maalesef belki de son paket açılışlarımız. Çünkü yurt dışından bireysel olarak yapacağımız alışveriş limiti 30 euroydu. Hatta kargo dahil 30 euro, yani 27 euro gibi bir rakam sipariş verebiliyorduk. Fakat bu da artık kaldırıldı. Maalesef 3. dünya ülkesi demeyelim, 4. dünya ülkesi olma yolunda hızlı adımlarla ilerliyoruz. Burada zaten hani bireysel olarak çok fazla alışveriş yapıldığını ve dış ticaret açığı doğurduğu söyleniyor. Fakat burada ben böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Zaten burada bireysel de olsa herkes kendi çalıştığı parayı harcıyor. Hani buna kimsenin bence karışmaması gerekir. Aslında en büyük sorun dışarıda birilerini korumak diyelim. Yani bu ürünleri kendi şirketiyle getirip burada çok yüksek fahiş fiyatlara satanları korumak amacıyla alınmış karar olduğunu düşünüyorum. Ayrıca bu kararla birlikte yazılım geliştiren, robotik kodlama yapan birçok insanın, gencimizin tamamen projeleri, hayalleri de suya düşmüş oldu. Çünkü birçok komponent, devre kartları hepsi yurt dışından alınabiliyordu. Bu şekilde bu kartlar Türkiye'de bulunamıyor. Bulunsa bile aynı istenilen özelliklerde bulunamıyor gibi durumlardan da artık proje geliştirmeleri de yarım kalmış olacak. Bence oldukça yanlış alınan bir karar olduğunu düşünüyorum. Umarım tez zamanda bu karardan vazgeçilir. Şimdi bu karar alındı. Dediler ki bu kaldırıldı. Şubat ayında artık geçerli olacak. Resmi gazetede yayınlandı. Ben de dedim ki hani almak istediklerim vardı. Özellikle Türkiye'de hiç olmayan ürünler. Dedim ki almam lazım. Bir şekilde Şubat'tan önce ülkeye sokarsam dedim. Alırım. Eğer sokamazsak da iade olmuş olur. Paramızı iade ederler diye düşünerek ürünleri aldım. Ve Temu da bu karardan haberdar olmalı ki çok hızlı bir şekilde gönderi yapıyorlar. 5 günde 6 günde ürünü bana ulaştırdılar. Hatta bunlar için parçalı da gönderim yapıyorlar. Ne kadar gönderebilirsek kârdır mantığıyla. Yani 5 ürün aldınız. 3'ü hemen hazırlandıysa hemen gönderiliyor. İkisi hazırlandığında ayrıca gönderiliyor. Burada gümrük şirketi aslında bunları birleştiriyor diye biliyorum. Şimdi benim de bir kısmı geldi ürünlerimin. Bir kısmı şu anda gümrükte, bir kısmı havada.
Şimdi gelen ürünleri merak ediyorum. Neler geldi? Hızlıca paket açılışımızı gerçekleştirelim. Gelen ürünleri ben de bilmiyorum. Hani sürpriz olması nedeniyle burada açtım. Çünkü iki ayrı siparişi de aslında birleştirmişler kısım kısım. Hemen hızlıca bakalım nelerimiz var. Şimdi şöyle bir ürünümüz geldi. Bundan iki tane aldım. Bakıyorum farklıydı. Evet, ikisi de aynı boyutlarda aslında. Şimdi şu şekilde bir ürün aldım. Bu şekildeki bir ürün ne işe yarar? Bu aslında çokça başımıza gelen, özellikle evde işte musluk işleri vesaire tadilat işlerini siz yapıyorsanız çok fazla başınıza gelebilecek bir olay. Ben banyo bataryasını değiştirirken deve dirseği dediğimiz aslında batarya ile musluk, yani hortum arasındaki, boru arasındaki parça kırıldı ve içeride kaldı. Bunu çıkartmak çok çok ama zor. Ama şöyle bir parça yapmışlar. Bu parçayla aslında çok da kolay oluyor. Şu şekilde koyuyoruz. Bunu da bu şekilde koyuyoruz. Bunun ayrıca demo videosunu bulabilirsem yine eklerim. Fotoğrafını da büyük haline eklemiş olurum videonun bu kısmına. Bununla birlikte aslında şu şekilde bir alyan da çıkıyor. Şu şekilde sıkıştırıyoruz aslında. Şu şekilde koyuyoruz. Kırılan parçanın borunun içerisine şu şekilde sıkıştırıyoruz. Aslında bu parça sıkışıyor. Burayı genleştiriyor. Genleştirdikten sonra, yani sıkıştırdıktan sonra şu şekilde alyanı buraya koyup çeviriyoruz ve içeride kalan parçayı çıkartabiliyoruz. Ben bunu Türkiye'de bulamadım. Fiyatı 100 liraydı. %60 vergiyle hadi 160-170 lira olsun. Yine de Türkiye'de olmayan bir ürün, bence gayet başarılı diyebilirim. 10 üzerinden 10 veriyorum ben. Çünkü gerçekten çok işe yarayan fiyat performans ürünü. Burada yani ürün linklerini koymayacağım. Çünkü zaten artık bu ürünleri maalesef alamıyoruz. Çünkü artık yasak geldi. Muhtemelen geçmeyecektir. Yani şöyle bir ilginç bir şey var. Şöyle boş bir poşet geldi. Şöyle bir kutumuz var. Bu kutuda ne var? Hemen açacağım. Şöyle ürünleri. Şu ürünleri aslında şu şekilde çıkartayım.
Evet, şimdi şu boş poşeti anlayamadım. Niye böyle bir boş poşet var? Bunu anlayamadım. Şimdi buradaki ürün, bu ürünüm de gelmiş. Gayet güzel. Ya bunlar biraz daha aslında tesisat işleri için, özellikle evde usta çağırmadan kendiniz bir şekilde halletmek istiyorsanız kullanabileceğiniz bir parça. Hatta bunu da şu an ilk defa açıyorum. Bunun ayrıca şurada parçaları da var. Bunlar baş tarafına ya da sonuna da eklenebiliyor. Şurada da yine denge ölçer ve birkaç vidası var. Bunları da yine buraya koyabiliyoruz. Şimdi bu nedir, ne işe yarar? Birazcık ondan bahsedeyim. Bu özellikle içerisinde şöyle dişler şeklinde, hani her boyuta uyabilen bir çoklu anahtar. Özellikle bu, hatta şuraya da su terazisi kısmını koyabiliyoruz. Şuradan da vida kısmıyla sabitleyebiliriz. Buradaki plastikler de aslında şu şekilde göstereyim. Bu da muhtemelen sonuna giriyor ya da şöyle bakalım. Ha, şu çıkıyormuş. Bunu çıkartıp onun yerine koyabiliyoruz. Şimdi bu nedir? Metal parçası da var üzerinde. Şu aslında lavabonuzun, yani el yıkadığınız lavabonun musluğunu değiştirmeye çalıştığınızda aslında oradaki lavabonun seramiği ciddi anlamda sizi yoruyor. Arkada da flex borular ve siz oraya ulaşıp aslında o musluğu sökemiyorsunuz gibi bir sıkıntı yaşanıyor. Buradaki bu çoklu aparat aslında 3 kademe. Ayrıca plastik contalı olanlar da var. Onları da sökmek için ayrıca başlıklar da göndermişler. Bunu takıyorsunuz ve elinizi uzatmaya gerek kalmaksızın uzun bir parça rahat bir şekilde sökebiliyorsunuz. Ayrıca rahat bir şekilde de yine takabiliyorsunuz. Bence oldukça başarılı bir ürün. Şu ürünlerimiz kaldı. Şu ürünü hemen hızlıca açacağım. Zaten üzerinde yazıyor kalimba şeklinde. Bunu oğluma aldım. Şurada bir kullanma kılavuzu. Şurada bir şey çıktı. Alyan çıktı. O süper. Gerçekten çok kaliteli diyebilirim. Şimdi içerisinden ne çıkıyor hemen bahsedeyim. Şimdi kutumuzu bir alıyoruz. Kutu boş şu anda. Kutunun içerisinden bir adet temizleme mendili, kullanma kılavuzu. Şu da kalimbanın üzerinde. Bu arada kalimbanın üzerinde rakamlar, yani notalar belirtilmiş. Ama buradan da renkli olmasını istiyorsanız bunu koyabiliyorsunuz. Ayrıca bir alyan var. Alyanla da yine ayarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim hatta.
Tabii bunun bir ayarlarını da kontrol etmek gerekecek. Birazcık çubuklar yerinden şey olmuş. Şu şekilde göstereyim. Bir tane de taşıma çantası geldi. Burada da zaten kullanma kılavuzu var. Bunlar Çince ya da İngilizce geliyor. Bunları da yine şey yapılabilir. Yapay zeka destekli. Yapay zeka yardımıyla da Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Tabii biz şu anda bilmiyoruz ama yani ahşap ve güzel. Fiyatı 200 liraydı. Türkiye'de vallahi 200 liraya bunun alyanını alamazsınız maalesef. Vallahi bence başarılı ve oldukça güzel bir ürün diyebilirim. Belirttiğim gibi 200-230 lira gibi bir fiyatı vardı. Bence çok hoş. Ahşap, şurasında kedi deseni var. Burası da çelik ve oldukça başarılı. Ben oldukça beğendim diyebilirim. Şimdi son iki paket. Bunlar da aslında ne diyeceksiniz? Bunlar az çok tahmin ediyorum. Gözlük olması gerekiyor. Evet. Kutumuzdan çıktı. Şu şekilde bir asma aparatı da var. Kılıfımız fena değil. Şurada bir kullanma kılavuzu gibi. Burada temizleme bezi var. Burada da gözlüğümüz yine burada bir kapta geliyor. Ayrıca retro. Bu gözlüğü aslında şeyde de incelemiştik. Bir önceki videolarımızda incelemiştik. Bir web sitesinden almıştık. Ben bunu Temu'da da gördüm. Oradan almak istedim. Şu şekilde. Valla merceği falan ayarlanabiliyor. Yani inanılmaz bir cam kalitesi var diyebilirim. Oldukça başarılı. Şöyle bakır bir rengi var. Bu gözlük yine bu şekilde ayarlanabiliyor. Bundan birkaç tane söylemiştim. Ayrı ayrı kargolanmıştı. Burada iki tanesi gelmiş ama muhtemelen aynı iki tanesi olabilir. Çünkü bir tanesinden de iki tane söylemiştim.
Hemen bunun da modeline bakalım. Evet, bu aynı, birebir aynı. Onun için hani ekstra bunu incelemiyor olacağım. Aynı model. Şunun üzerinden gidelim. Yani çok retro bir görüntüye sahip. Şurada sap kısmında işte teller mevcut. Daha doğrusu yay mevcut. Aynı şekilde hani biraz genişçe bir yapıya sahip yan taraftan şuradan çıkma vidalar şeklinde yapmışlar. Yani sanki gözlüğe şuradan vidayla kaynak yapılmış gibi. Alt tarafta da zaten bunun merceğin ölçeklendirmeleri mevcut. Şu anda güneş gözlüğü modunda şu an daha koyu hale getirebiliyorum. Şu anda daha açık hale getirebiliyorum. Ya bunun da şöyle bir avantajı var. Aslında diyelim ki dışarıdasınız, güneş gözlüğü olarak kullanıyorsunuz. İç mekana girdiniz. Güneş gözlüğünüzü çıkartmadan tamamen sıfıra sıfır bu filtreyi kaldırıp devam edebiliyorsunuz. Ya da gece görüşlü UV gece görüşü moduna alabiliyorsunuz. UV 400 koruması olduğu yine belirtiliyor. Oldukça güzel, sağlam bir ürün. Bunun fiyatını da hatırlayamadım ama yine bir önceki videomda da belirtmiştim. Ortalama 500-600 lira gibi rakama sahip. Oldukça başarılı bir ürün diyebilirim. Evet, yani bu ürünlerin hiçbirini şu anda Türkiye'de maalesef bulamıyoruz. Onun için yurt dışını tercih ettik. Belki şu ürünü Türkiye'de bulabilirsiniz. Ama bunu 200 liraya hani belirttiğim gibi alyanını alamazsınız. Bu ürünün yani 1000 liranın üzerindedir diye düşünüyorum. Çünkü oldukça kaliteli bir ahşaba da sahip kalimbamız. Evet, bugünkü paket açılışımız bu şekildeydi. Sizler neler düşünüyorsunuz yurt dışı yasayla ilgili ya da açtığımız ürünlerle ilgili? Lütfen yorumlar kısmında buluşalım. Ayrıca bize destek olmak için videolarımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz ve bize destek olmak için videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Sağlıklı günler.